Emeklilik sisteminde yapılan yeni düzenlemeler milyonlarca vatandaşı ilgilendiriyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemiyle ilgili gelişmeler gündemin en sıcak konularından biri olmaya devam ediyor. Bu yeni modelin sağlayacağı avantajlar da merak konusu. iki bin yirmi beş yılında hayata geçmesi planlanan bu sistemin mevcut emeklilik planlarına ek olarak tasarrufu teşvik eden bir model olması öngörülüyor. Orta vadeli programda da yer alan bu düzenleme, S G K'dan bağımsız olarak çalışanlara ikinci bir emeklilik hakkı tanımayı hedefliyor. Bireysel emeklilik sistemine benzer bir yapıya sahip olacak bu model, otomatik katılım sisteminin aksine daha geniş bir yaş grubuna hitap edecek. kırk beş yaş altı çalışanları kapsayan mevcut sistemin aksine bu modelin kırk beş yaş üstü çalışanları da kapsaması öngörülüyor. Yeni sistemde S G K primlerine ek olarak ikinci bir prim ödemesi yapılacak. Çalışan, işveren ve devlet katkısıyla gerçekleşecek olan bu üçlü yapıyla çalışan maaşından belirli bir oran kesilecek ve işverenle devlet de sisteme katkı sağlayacak. Böylece çalışan S G K'dan emekli olduğunda bir maaş hakkı kazanacak. Tamamlayıcı emeklilik sisteminden de ikinci bir gelir elde etme şansına sahip olacak. Tamamlayıcı emeklilik sisteminde on yıl prim ödeyen ve elli altı yaşını dolduran çalışanlar emekliliğe hak kazanabilecek. Mevcut şartlarda erkeklerin altmış, kadınların ise elli sekiz yaşını doldurması ve emeklilik için yedi bin prim gününe sahip olması gerekiyor.